10. sınıfı bitirenler ne yapmalı? 10. sınıfı bitiren bir öğrenci için yaz tatili akademik sıçrama yapabilmek için ve 11. sınıfa güçlü bir giriş yapabilmek için altın bir fırsattır. Gelecekteki başarıların temelini atacak geçiş dönemi niteliğindedir. 10. sınıfı bitirmek aslında YKS hazırlığının ön sahnesi gibidir. Yani öğrenci henüz kritik bir eşikte değildir ama temeli sağlam atarsa 11 ve 12. sınıfta ciddi avantaj kazanır. Birçok öğrenci 11'de dersler ağırlaştı diyerek motivasyon kaybı yaşayabilmektedir. 10. sınıfın yazında yapılan tekrar bu şoku azaltır. Öğrencinin 10. sınıfın yazında ben YKS yoluna girdim farkındalığını kazanması çok önemlidir. Eksik 9 ve 10. sınıf konularını tespit edip kapatmalısın. Her derste eksik konu listesi çıkarabilirsin. Onlara özel bir plan yapabilirsin. Haftada 2 gününü sadece eksik tamamlamaya ayırabilirsin. Bu kapanmayan açıklar TYT AYT'de ileride büyük sorun oluşturacaktır. Bilinçli bir şekilde podcast ve belgesel tüketmeni isterim. Sıfırdan başlamak temalı başarı hikayeleri, bilim, tarih, psikoloji belgesellerini ön plana alabilirsin. Özellikle seyahatte, evde, yemek yerken kulaklıkla zamanı verimli kullanabilirsin. Bugün çok erken diyenler sonradan keşke diyenlerdir. Okuma alışkanlığı kazanmalısın. Günde sadece 30 sayfa, yılda 20 kitap demektir. Kitap okuyan paragrafta ezilmez. Anlayarak okuyan sınavda parlamaya başlar. 11. sınıfa zinde ve hazır girmek 12. sınıfı kolaylaştırır. Sana bazı kitaplar önerebilirim. Beynin Gücü, Limitsiz, Sapiens, Kozmos, Derin Çalışma, Odaklan, Atomik Alışkanlıklar, İrade Terbiyesi, Daha İyi Bir Sen için 21 Gün, Alışkanlıkların Gücü, Bilinçli Farkındalık, Savaşçı, Cesur Yeni Dünya gibi kitapları tavsiye ederim. Günlük yürüyüş, spor, nefes egzersizi veya yüzme gibi aktiviteler zihinsel performansını arttırır. Masa başı yorgunluğu ancak bu şekilde atılır. Spor yapan öğrenciler daha iyi odaklanır. Tembel beyinle zihin gelişmez. Plan eşittir düzen eşittir huzurdur. Plansız yaşayan bir öğrenci önce yoruldum der, sonra bırakır. Tatil boyunca az ama sürekli çalışmak daha çok kalıcıdır. Mesela her sabah 2 saat matematik, akşam da 1 saat paragraf veya problem çözmek mükemmel bir rutin oluşturabilir. Zihnini diri tutar. 10. sınıfın yazında ayda 1-2 TYT denemesi çözmek seni sınav psikolojisine yavaş yavaş alıştırır. Özellikle Türkçe paragraf hızını ve yorumlama gücünü arttırır. 9. ve 10. sınıfı toparlayan TYT hazırlık kitapları senin için çok uygundur. Fazla zor kitaplara gerek yoktur. Basit haftalık planlar yapıp programa uymayı öğrenmek en büyük kazançtır. Bir arkadaşla veya küçük bir grupla birlikte soru çözmek süreklilik sağlar. Sayısal mı? Eşit ağırlık mı? Sözel mi? Hangi derste güçlüsün? Hangi konular seni heyecanlandırmaktadır? Bunlara yavaş yavaş zaman ayırman gerekiyor. Kendini keşfetmen gerekiyor. YouTube'da Esen Hoca var.
Onun 100'den fazla meslek tanıtım videoları var. Onları inceleyebilirsin. Bilinçli karar 11. sınıf performansını doğrudan etkiler. Haftada bir gün telefonu tamamen bırakmalısın. Sosyal medyada YKS başarısını nasıl sağladım gibi paylaşımlar yapanları izlemeyi bırakmalısın. Kendi hızında ilerlemelisin. Kendini başkasıyla kıyaslamazsan psikolojik olarak %30 önde başlarsın. Yaz tatilini 3'e bölmeni tavsiye ediyorum. Haziran'da dinlen, Temmuz'da toparlan, Ağustos ayında düzenli bir planın başlasın. Bu videoyu 10'dan 11'e geçen bütün arkadaşlarına paylaşabilirsin. Hepinize başarılar diliyorum. YKS sürecinde koçluk desteğine ihtiyaç duyarsanız benimle iletişime geçebilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum.